Arkadaşlar, Oto Talk kanalına hoş geldiniz. Bugün Bünyamin kardeşimle beraber tekrar yeni bir hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar. Hoş bulduk.
Yeni bir araç incelememiz olacak. Bu sefer minivan segmentinde bir araç inceleyeceğiz.
Evet.
Aracımız gördüğünüz gibi Renault Kangoo. Bu araç arkadaşlar otantik 2004 model 1.5 DCI 65 beygir gücünde bir araç. Şimdi o araçla alakalı şöyle dış tarafından başlayalım. Bakalım bizim bilmediğimiz bir şey var mı? Hem Bünyamin kardeşimizden öğrenelim. Benim bildiğim kadarıyla şöyle söyleyeyim. Bunların aynı zamanda bir 1.9 motorları vardı. Onlar turbosuz, bunlar turbolu değil mi?
1.9 motorları var, turbo. Evet, bunlar turbolu motor. Zaten ilk çıkan 1.5'lerden bu araç.
Evet.
Ve Türkiye şartlarında bayağı da tuttu.
Aynen. Uzun dönem kullanıldı ve hala kullanılıyor zaten.
Hala kullanılıyor.
Tercih edilen bir araç aynı.
500 binde bildiğim Kangoo var benim. Şu an aktif kullanılan.
Evet, senin arkadaşındaydı o da.
Aynen.
Şimdi o zaman şöyle ön taraftan başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani bu ön tarafta sisimiz yok ama halojen farlarımız var.
Expression modelinde sis de var.
Sinyallerimiz de burada. Expression paket üst paket zaten.
Hı. Onda sis farı da var. Çelik jant da var. Sehpaları falan var.
Oo, evet.
Bayağı bir şey var.
Tabi bu bas paket, bu giriş paket otantik.
Ha, bu baz paket. Bu giriş paket.
Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. 14 inç jant ve lastiklerimiz var. Jant kapak tabii ki bu arada. Hemen şöyle yanda çamurluk üstünde bir sinyalimiz var. Aynalarımız ve kapı kollarımız gördüğünüz gibi siyah, gövde rengi değil. Kapılarda çıtalarımız var. O da siyah. Şöyle devam edelim. Arkaya doğru gelelim. Yakıt depo girişimiz. Evet, arkaya bakalım. Bir de tabii onları da atlamayalım. Şöyle arkadaşlar araçta tavan çıtaları var.
Tavan barları.
Orijinal mi?
Değil.
Değil, sonradan takılıyor değil mi bunlar?
Sonradan takma.
Peki bu onlar da orijinal full yani.
Expression modelinde orijinal geliyordu. Hı hı.
Tamam. Şimdi arkadaşlar arkada tabii bunlarda park sensörü falan yok. Onu söyleyelim. Hemen bir bagaj litresine geçelim. Bagajımız bu arada şöyle göstereyim arkadaşlar. Yukarıya doğru açılıyor. 650 litre bagajımız var.
Hı hı.
Gayet yeterli, gayet büyük. Şöyle.
Bunu istersek kaldırabiliyoruz bu şekilde.
Aha.
Evet, katlanıyor.
Şu şekilde istersek bir daha katlanıyor. Çıkıyor komple.
Evet, 650 litre. Koltukları da yatırdığında dünyaca bir yer oluyor.
Hı hı. Aynen, koltuklar da tamamen kalkıyor.
Aynen ki bunların van olanları da var yani.
Aynen, van olanları da var.
Evet.
Ki zaten ülkemizde bir dönem Van'dan çevrildi çoğu.
Hı hı.
Şu anda evet.
Koltuklu yapanlar falan oldu yani. Aynen öyle.
Şu anda ona müsaade etmiyorlar.
Arkadaşlar, evet. Şuralarda gördüğünüz gibi herhangi bir kapağı kapatmak için bir tutamağımız yok.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Sadece şuradan dıştan bir yeri var. Buradan indiriyorsunuz ve o şekilde kapatıyorsunuz.
Aynen.
Tabii küçük şeyler oluyor yani.
Tabii.
Evet. Hemen
Geri vites lambamız bir tane.
tek mi?
Tek.
Şurada.
Aynen.
Tamam.
Diğeri sis lambası olarak kullanılmış.
Okey. Aynen. Farklı zaten. Şöyle. Baş ve diz mesafesine gelelim o zaman.
Gelelim.
İkimizin de boyu aynı. 1.80.
Hı hı.
Şöyle.
Sürgülü kapımız var.
Evet.
Açılıyor. Koltuklarımız kılıf sonradan yapma.
Orijinal değil tabii ki.
Orijinal koltukları değil.
Aynen. Şimdi arkadaşlar. Ya bu araçlarda diz mesafesi falan çok büyük sıkıntı değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Baş mesafesi zaten. Yani bunu anlatmaya gerek yok.
Yani
Elimi kaldırıyorum işte görüyorsunuz. Baş mesafesi.
neredeyse ayakta duracağız.
Evet, evet. O yönden de başarılı. Ön koltukların arkasında normalde orijinalinde de böyle bir cep var mı yoksa kılıfta mı?
Orijinalinde bunun arkası vinil diye biliyorum ben.
Evet, yok.
Vinil diye biliyorum sadece.
Aynen. Yok kardeşim.
Önler kumaş, arkaları vinil diye biliyorum.
Evet. Şimdi arkadaşlar koltuklarda da iki adet başlığımız var. Onun dışında arkada bir aydınlatmamız yok. Şöyle koltukları yatırdığımız göstereyim. Kolumuz var. Onun dışında camlarımız şöyle bu şekilde açıyoruz.
Onun dışında camlarımız kelebek açılıyor.
Tavan aydınlatmamız burada.
Bir tane.
Bir tane aydınlatmamız var. Emniyet kemerlerimiz burada. Burada arkada bunlarda zannedersem şey yok. Isofix bağlantısı yok.
Isofix yok bunlarda.
Evet.
Orijinalinde de yok.
Şimdi şöyle göstereyim. Arkadaşlar burada bir şaft tünelimiz var. Yani yüksek aslında ama üçüncü kişi rahat yolculuk eder çünkü büyük bir yerimiz kalıyor. Alan olarak sıkıntımız yok.
Mesafe bayağı bir var alan olarak.
Onun dışında da bu arkayla alakalı aslında söyleyecek çok da fazla bir şey yok. Şimdi seninle beraber ön tarafa bir geçelim Bünyamin'cim.
Geçelim.
Önden devam edelim.
Tabii.
Şimdi arkadaşlar Ön kapının malzeme kalitesinden bahsedelim. Gördüğünüz gibi buralar her yer sert plastik.
Evet.
Burada bir yumuşak bir yer yok. Onu bilin. Ön camlarımız otomatik.
Ama biraz aşağıda konumlandırmışlar.
Evet, alta almışlar onu.
Bayağı aşağıda.
Ve buraya alınca da aslında bak burası büyük bir göz ama bu gözü buradan kaybetmişsin yani.
Hı hı.
Alandan kaybedilmiş.
Evet.
Onu burada yukarıda bir yere şuralara ya da ne bileyim yan konsaymış.
Hı hı. Olabilirmiş.
Evet, cepten de kazanılırmış. Evet, bu kadar arkadaşlar. Buralar metal, buralar sert plastik. Aynalarımız gördüğünüz gibi manuel. Bu eşik orijinalinde var.
Orijinalinde var.
Onun dışında koltuğumuzun sırtlığını arkadaşlar buradan yatırıyoruz. Şuradan da ileri geri yapıyoruz. Yukarı aşağı zaten bir ayarımız söz konusu değil.
Yok.
O zaman seni de yan tarafa alalım. Şimdi. Evet arkadaşlar, içeriye geçtik. Şimdi malzememiz belli.
Gayet sert bir plastik.
Yani yumuşak yer yok. Sadece yumuşak olarak direksiyonumuzun üzerindeki malzeme <laughs> simit yumuşak.
Hı hı. Simit var.
Evet. Aracımız şöyle göstereyim. 5 ileri arkadaşlar. Şurada 2 adet bardaklığımız var. Burada herhangi bir saklama, evet.
Kol dayamamız falan hiçbir şey yok.
Koltuğumuz zaten yok. Bir de saklama gözü de yok.
Hı hı. Aynen.
Bir bardaklık falan da yok. El frenimiz mekanik. Burada bir gözümüz var arkadaşlar. İşte nedir? Böyle anahtarınızı koyarsınız. İşte küçük kartvizit falan.
Telefon sığmaz.
Aynen, telefon sığmaz. Çünkü derin değil.
Hı hı.
Şöyle. Buralarda işte klima tuşları. Bu teyp orijinal değil zaten.
Orijinal değil, sonradan takma. O yüzden kumandamız da çalışmıyor.
Sonradan takılma. Ha, tabi aktif değil.
Aktif değil. Dolayısıyla bu ekran da aktif değil.
Normalde orijinalinde var.
Teyp ekran olduğu için.
Aynen öyle. Evet. Buralar böyle.
Burada bir saklama gözümüz var.
Şöyle bir gözümüz var.
Torpido.
Hı hı.
İlave olarak burada var geniş cebi.
Altta var. Burası gayet geniş abi. Ama herhangi bir tabii ki soğutma yok arkadaşlar.
Hiçbir şey yok. Hoparlörlerimiz torpidonun üzerinde.
Hı hı. Aktif.
Aktif.
Göstermelik değil.
Yok, aktif şu anda.
Tamam. Şurada arkadaşlar bir gördüğünüz gibi bir cebimiz var. Burası çok kullanılan bir yer.
Hı hı.
Aslında güzel de düşünülmüş.
Evet. İki tane güneşliğimiz var. İkisinde de ayna var.
İkisinde de aynalarımız var. Tabii ki aydınlatma söz konusu değil.
Yok. Aynamız normal.
Aynamız normal, mandallı. Arkadaşlar şöyle aşağı ineyim. Buradan farları yüksekliğini ayarlıyorsunuz. Şöyle. Buradan da arka cam rezistansını ayarlıyorsunuz.
Arka cam ısıtıcı.
Bakıyorum başka.
Bu taraf da aynısı zaten.
Orada da aynı. Peki başka ekleyeceğimiz bir şey var mı? Yok.
Başka ekleyeceğimiz.
Oradaki cam otomatiği de görüyorsunuz orada.
Aynı aşağıda burada.
Aynen. Onun dışında vallahi çok söylenecek bir şey yok. Şurada kapıları kilitlediğimiz tuşumuz var.
Biraz sessiz çalışıyor. <laughs> Olay bu. Dörtlümüz burada.
Ya zaten ekonomik yapılmış bir araç.
Ya tabii yani genelde hem ticari düşünülmüş. Bu arada bunların hususi olarak geçenleri de mevcut.
Hem geniş aileler için
O dönemlerde vardı.
mevcut. Hı hı.
Ama şu anda
Bulmak hayli güç.
evet biraz sıkıntılı. Tamam, o zaman ne yapalım? Sürüşümüze geçelim.
Sürüşe geçelim. Ekran, istersen gösterge ekranını göster abi.
Göstereyim yani bildiğimiz anahtarı alabilir miyim? Anahtar sende herhalde.
Anahtar bir saniye dışarıda galiba.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle anahtarını da göstereyim.
Basit bir anahtar.
Kısa bir ara verdik. Anahtar yanımızda değildi.
Evet.
Diğer arkadaşımızdaydı. Evet, basit bir anahtarımız var. Bu şekilde tek yerden açıp kapama.
Açma kapama aynı yerde.
Başka da bir şey yok.
Fonksiyonu yok başka.
Aynen. Şöyle takıyoruz. Gördüğünüz gibi kadranlarımızın ışıkları da bu şekilde. Bildiğimiz eski sembollerden.
Klasik Renault.
Aynen klasik Renault kadranı. Hatta bunlar artık ne diye geçiyordu ya?
Eski Renault'larda hatta devir de yoktu.
<laughs> Demir yoktu bunda, gene buna koymuşlar.
Yine buna koymuşlar.
Analog kadranlar işte arkadaşlar yani. Böyle sinyaller. Dörtlüye bastığımızda burada. İşte burada servis ışığını gösteriyor.
Ya
Burada yakıtını falan görüyorsunuz. Şurada üst taraftan kızdırması var.
kızdırması var.
Şurada ortada. Gibi gibi. Küçük ayrıntıları oradan görüyorsunuz. Burada ekstradan bir tuşumuz yok. İlginç bir şey göstereceğim. Burada hem de kornamız çalışıyor. Hem de şurada. <laughs> Buradan da korna çalışıyormuş. Ben bunu
Bu 2004'lerde var sadece.
ondan sonrakiler ve öncelerinde
Sadece norm. Öncelerinde yanda, sonrasında burada.
yanda buraya ve 2005'ten itibaren sadece burada.
Aynen, aynen. Çok enteresan.
O da ilginç bir detay. Evet. Başka da bir şey yok. Sürüşe geçelim.
Havalandırmalarımız burada zaten.
Yani onları zaten söyledik.
Basit.
Artık zaten bunları söylemeye gerek yok ama gene de atlamıyoruz.
Hı hı.
Bahsediyoruz. Neden? Çünkü hani detayına kadar anlatalım istiyoruz. Olayımız bu.
İsterseniz bir motor kaputunun içine bakalım abi.
Olur, gösterelim. Tamam. Onu da gösterelim.
Hemen oradan açılıyor.
Şöyle şurada arkadaşlar.
Kaputumuz bu şekilde açılıyor.
Ha, öne doğru.
Evet, öne doğru açılıyor eski modeller gibi.
Tamam.
Renault'un ilk uyguladığı 1.5 motorlar.
Evet. Şöyle.
Ve gayet de sağlıklı olan motor.
Yok, zaten başarılı bir motor ya.
Burada söyleyeceğimiz ne var?
Yani düzgün kullandığın sürece bakımlarıyla. Evet.
Burada bir darbe sensörümüz var.
Hı hı.
Herhangi bir darbe anında ona basmadan araç çalışmaz.
Bu arada araçta bildiğim kadarıyla tek airbag var.
Korumaya alıyor kendini.
Doğru mudur?
Tek airbag var bunda.
Aynen.
İki airbagli modelleri de var.
Evet. O da herhalde paket paket paket.
Aynen. Güvenlik paket olarak geçiyor. Sonra Expression'a dönüyor.
Evet. Tamam. Motorumuz bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ne yapalım? Artık tamam.
Ne yapalım? Test sürüşüne çıkalım.
Motorumuz da cincik zaten. Yani diyecek bir şey yok. O zaman test sürüşüyle devam ediyoruz.
Şimdi sürüşümüzde devam ediyoruz. Şöyle güneşliklerimizi indirelim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle söyleyeyim. Bu araba 65 beygir ama gerçekten performans olarak çok enteresan.
Evet.
Çok keyifli bir sürüşü de var yani. Performans olarak da çok başarılı. Yakıt olarak da bunlar da ortalama 5.5 demişler arkadaşlar. Şehir içi 5'leri söylemişler. Şehir dışı da yani öyledir çünkü bu motorlar hakikaten öyleydi yani.
Şu an göremiyoruz ama doğrudur. Hı hı.
Şimdi 65 beygir ilk anda böyle baktığında şey gelebilir. Hani böyle düşük, hani hantal yetmeyebilir gibi gelebilir ama bu kasaya göre aslında yeterli.
Hantal kalmış.
Yani çok böyle performans ya da zorlayacaksanız tabii ki bu sizi kesmez yani. Bundan sonraki modellerde şeyler çıktı değil mi?
85 beygirlikleri var bunların.
85. Hı.
Onlar biraz daha seri bunlara göre.
Bu sembollerde kullanılan motorla aynı zaten.
Aynısı, birebir aynı. Bende bir tane Kangoo vardı. Onda motor yemiştik. Komple motor koyduk. 110'luk Megane motoru koyduk. Arabayı tutamıyorduk.
%10'lu. Eyvah eyvah. Abi tutamazsın. Çünkü kasa hafif, çok ağır da bir kasa yok.
Bir de o panel vandı araç. Arkada da hiçbir şey yoktu.
Oo, hepten. Zaten hava aleli yani.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar bu araçta şöyle söyleyeyim. Görüş açılarınız çok iyi. Her yer ferah.
Her yer cam zaten.
Camlar, evet, cam ve camlar büyük. Şuradaki gördüğünüz sütun çok büyük bir sütun değil, geniş bir sütun değil. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Herkes bizi soruluyor. En sağdan gidiyoruz arkadaş ya. Daha mı hızlı?
Önümüzde kamyon var.
Nereye gideyim yani? Bakar mısın ona ya?
Evet, makas atıyor arkadaş.
Dediğimiz gibi görüş açılarımız başarılı. Bir sıkıntı var. İşte aynalar gördüğünüz gibi manuel. Yani bu iş tabii ki sınıfına göre değişiyor. Allah Allah. Vay arkadaş ya.
Abi ne var bugün burada?
Anlamadım gitti ya. Sinyal veriyorum adam gene.
Dibimizden geçiyor.
Kırmızı yanıyor zaten ya.
Evet.
Evet.
Güzel bir noktaya değiniyorduk.
Aynen, evet.
Herkes bizi solluyordu.
Ben değindim bir noktaya. Ben değindim arkadaşa. Evet arkadaşlar. Şimdi görüş açılarından bahsettik. Bu araçta şimdi konfor olarak da şunu söyleyeyim ben size. Çok büyük bir konfor
Beklemek de olmaz zaten.
olmaz. Çünkü mesela koltuklara oturduğunuz zaman bir kere baldır desteği yok. Baldır desteği neredeyse hiç gibi.
Hiç gibi bir şey.
Sırt, yani yanal destekler zayıf. Bir de mesela ben şeyde bahsettim. Bir önceki Getz videomuzda bahsettim.
Hı hı.
Koltuğun ileri geri gelmesiyle bu ayağın işte boşlukta ne kadar kalırsa yorulup yorulmayacağını.
Evet. Hı hı. O kadar yorulması
Mesela bu koltuk geride kalıyor ve burası boşluk. Uzun yolda biraz sıkıntı ve sürekli şöyle söyleyeyim, anlaşılacak dilde söyleyeyim.
biraz sorun olabilir.
Sandalye modunda oturuyorsunuz koltukta.
Hani böyle ayaklarınızı uzatmak için.
Aynen. Koltuk değil de sandalyeymiş gibi.
Evet, sandalye modunda oturuyorsunuz. Uzatmak isterseniz koltuğu daha geri almanız lazım. Ki o zaman arka taraftan çalıyorsunuz. Arka tarafı sıkıştırırsınız. Bilginiz olsun. Ama onun dışında arabanın klimasının olması, işte kumandadan açılır kapanır olması, saklama gözleri çok fazla olmasa da aşağıda, şu bölgede ve üst tarafta yeterli saklama gözleriniz var.
Hı hı. Bunu
Ceplerimiz var.
aynen bunlar tolere ediyor burada olmamasını.
Yani bunlar evet burada olmasa da diyorsunuz ki ya orada yeterince ceplerimiz, gözlerimiz var. Bunlar açığı kapatıyor. Sıkıntı yok. Yakıt olarak bu araba zaten sınıfının böyle liderlerinden. Yakıt olarak sizi kesinlikle üzmez. 50 litre şeyi var, yakıt deposu var arkadaşlar.
Kesinlikle. Depo hacmi var.
Yani gerçi tabii ki şu andaki yakıt fiyatlarıyla önceden diyorduk ki ya 20-22 kuruş yakıyor bu araba.
Maalesef.
Ama artık şu anda
Şu an 50-60 kuruşun altında yakan araba yok.
evet oralara geldi maalesef fiyatlardan ötürü. Yapacak bir şey yok. Durum bu. Aracın piyasasıyla, pazarıyla alakalı eğer konuşacak olursak aracın zaten pazarı da var, piyasası var ki bırakın arkadaşlar araba yok. Sıfır araba yok. İkinci el zaten aldı gitti.
İkinciye zaten almış gitmiş.
Yani enteresan bir piyasa oldu. Araç fiyatlarıyla alakalı böyle hani ya şu bazen yazıyorlar bana ya abi şu arabayı alsam hani bu araç için ne dersin? Yani arabaya bakıyorum, arabanın ederi o değil. Arabanın fiyatı inanılmaz. Yani o arabayla alakalı çok fazla bir şey söyleyemiyorsun. Diyorsun ki ya motoru iyiyse senin de içine siniyorsa eksperini yaptır.
Alacaksın kardeşim.
Bin, çünkü piyasası bu oldu yani. Ben daha bu ülkede bir şeyin çıkıp da indiğini görmedim yani.
Kimse görmedi.
Ha, kolay kolay artık bu fiyatlar inmez yani.
Zor. Ya bir de şöyle bir şey var bu arabada.
Zor.
Çeyrek altın deyimimiz var ya bizim Türk milletinin.
Evet. Evet.
Çeyrek altın şu an bu araba.
Kesinlikle. Ya şu anda elinde ne varsa elinizde daha doğrusu altın arkadaşlar ya. Ve böyle bu tarz arabalar zaten çok tutulan arabalar. Bizde sevilen arabalar. Şöyle bir bakın, bakın bir tane orada minivan, minivan, minivan.
Hı hı.
Yanımızdan geçiyor minivan. Yani bizim ülkemizde giden arabalar bunlar. Bir de ailece araba, kullanacak da bir araba.
Aa,
Ve bu arabada ne bagaj sıkıntısı yaşarsın.
hiçbir sorun yaşamazsın. Eniştelerin vazgeçilmezi.
Aynen öyle vallahi. Böyle kalabalık ailenin bagaj desen kocaman 650 litre bagajı var. Bu yani. Senin değinmek istediklerin varsa onlardan da bahset.
Ya,
Mesela bu arabanın artıları eksileri nelerdir?
ya
Ben çünkü alıcı gözünden konuşuyorum yani.
bu arabanın artısı yakıt.
Evet.
Yakıt abi, başka bir şey değil. Bir de parça her yerde var.
Servisi var, parçası var.
Aynen öyle. Bakkala gitsen alacaksın tabiri.
Aynen öyle. Bir de bu motoru artık mesela Egea'larda da öyle, 1.3'lerde. Hangi ustaya gidersen git motoru biliyor.
Hı hı. Herkes biliyor. Bütün ustalar biliyor.
Bu motor da aynı şekilde. Aynen öyle. Bilinen motorlar, yani sıkıntı yaşanmayacak.
Ve şu anda zaten artık benzine döndü. Hep böyle değişik motorlar.
Tek eksisi konfor arabanın.
Konfor yok yani. Konfor yok ama onun dışında
Yani süspansiyon da çok iyi olduğu söylenemez ama idare eder.
ya o bir de o dönemin şartlarında böyle ya şimdi yeni.
Yani bir de minivana biniyorsun, otomobil değil sonuçta.
Evet. Bunların hususi geçenleri de var.
Var.
Yani tabii denk getirebilirseniz, bulabilirseniz hususi geçenleri de var arkadaşlar ama genelde ticari geçiyor.
Yani benzinlerin de birçoğunda şey var, otomobil var diye biliyorum ben.
Evet. Valla benim kayınpederim de var.
1.4 benzinlerinde.
1.9 dizel o da. O da şey hususi.
Doğrudur. Ya bir de bir süre ticarete çalıştı ya bunlar.
Aynen bu turbosuz olan.
Onlar otomobil geçiyor şu an.
Evet. Valla yani onun dışında çok fazla ekleyecek bir şey yok. Direksiyonda zaten bir şey yok. Tuş vesaire yok.
Airbag'imiz var sadece.
Airbag'imiz var.
Kornamız var.
Sadece beni düşünmüşler. Seninle alakalı hiçbir durum söz konusu değil. <laughs> Senin yaşamın,
Ne yapalım? Kaderimiz deriz.
sağdakinin yaşamı çok önemli değil arkadaşlar.
Kaderimiz deriz.
Yani senin tek olayın kemer. Kemeri takacaksın. Olduğu kadar diyeceksin yani. Olay bu. Arkadaşlar yani aracımız bu kadar. Çok fazla söyleyecek bir şey yok. Zaten bilinen bir araç. Biz de elimize böyle bir araç gelmişken çekelim anlatalım dedik. Bilginiz olsun. Düşünenlere küçük bir videomuz olsun.
Aynen. Ya tavsiye edilebilecek bir araç şu an.
Edilir tabii tabii bu ülke şartlarında bu araç her daim gider, her daim binilir yani.
Gün
Hiç sıkıntı yaşamam.
pazarlamacısı biniyor, köylüsü biniyor, geniş aile biniyor, marketçisi iş için kullanıyor, malzemecisi biniyor.
Oo. Aynen öyle. Herkes kullanıyor abi. Potansiyeli olan bir araba.
Ki baktığımızda biraz trafiğe çıktık. Şu an 3 tane önümüzde minivan gidiyor.
Hala işte bu. Saydıklarımızın dışında. Evet, yol sesi içeride, motor sesi içeride. Yani yalıtım falan beklemeyin bu araçta. Bunlar yok.
Çok isteyen olursa özel yalıtım yaptırabilir.
Ha, yaptırırsınız. Bunlar olur.
Ki zaten taban halısı diye bir şey de yok.
Onun
Muşamba gibi bir şey kullanmışlar.
naylon, evet ya, muşamba yani.
O yüzden kayıyor zaten sürekli.
<laughs> Ayakımı atıyorum, kayıyorum.
<laughs> Evet.
Yani yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, durum bu. Araba bu. İlgilenenlere, düşünenlere bilgi olsun. Yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Bünyamin'cim teşekkür ederim.
Rica ederim abi. Görüşürüz.
Yeni videolarımız gelecek arkadaşlar. Takipte kalırsanız sevinirim. Abone olup beğenmeyi de unutmayın. Aboneliğimiz ücretsiz. <laughs> Beğenmemiz de ücretsiz. Bir şey beklemiyoruz. Sadece desteğiniz lazım. Sağlıcakla kalın.